Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Plague Inc. Diye yeni bir oyunla karşınızdayız. Öncelikle kanala abone olup videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Güzel bir oyun. Oyun dünyayı hastalıktan <laughs> öldürme oyunu, birazcık korkunç gibi duruyor. Şöyle ana oyun diye başlayalım. İlk başta bakteriyle başlayalım. Daha sonrasında devam edeceğiz. Ben bir kere bir oynadım oyunu anlamak için. Burada bir şey varmış. Bunu ekleyelim bakalım. Bir kere oynadım ben oyunu ufaktan anlamak için. Hileler kapalı. Her şey kapalı. Normalde oynuyoruz. Virüsümüzün adı ne olsun? Ne olsun? Corona olmasın. Korona olmasın. Ne olsun abi? Aynen öyle, dur. Gülme virüsü. Gülme virüsü. Evet abi, virüs değil, virüsü. Gülme virüsü yazacağım abi. Tamam, devam et. Başlangıç konumuz neresi olsun? Çin'de patlasın ya. Bu Çin pislik içinde olsun. Çin'de patlasın. Oyunun seçeneklerinden verecek sesi kısayım. Size de fazla gelmesin, bana da fazla gelmesin. Diğer normal bir şekilde. Al 2x'e. Aynen öyle. Burada yükselsin. Çin'de gördüm, burada sayısı var. Hastalıklı bir ölü sayısı. En başta dünyanın tamamına virüsü yaydırıp buradan yayılmaya falan, mesela buradan ne diyor? Rüzgar yoluyla yaymak için buradan yatırım yapıyoruz DNA puanlarıyla. Burada öldürmek için şeyler var. Burada direnç. Isıya, soğuğa, ilaçlara karşı falan direnç var. Eğer ki hastalığımız keşfedilirse dünya buradan bunun tedavisini bulacak. Bunların tedavisini bulmadan biz bunu hızlıca yayıp hemen öldürmeye bakacağız. Burada haberler falan var. Şu an 57-65 kişi falan hastalık içinde. Bak, yayılıyor hastalık. Gel buradan yayılmadan. Ne diyor? Çiftlik hayvanlarından yayılsın mı diyor. Yayılsın. Bakın 219, 270 yavaş yavaş hızlı hızlı yayılıyor. Hızlı hızlı yayılıyor abi. Daha diğer ülkelere geçmedi bile ama geçecek. Yavaş yavaş. Bakın 1000 kişiye falan yayıldı. Gel bakalım ne diyor. Fakir ülkelerde diyor yayılsın mı diyor. Yayılsın baba. Aşk festivali varmış. On binlerce kişiye bulaşıyor şimdi. Hızlı hızlı yayılıyor. Ver bakayım hızı.
Ver sen hızlı ver ver. Bak ne diyor? Öksürük belirtisi diyor, mutasyona uğradı diyor. Hemen onu düşüreceğiz. Neyse şu an hemen tedaviye falan başlarlar. Bizim açımızdan bu çok sıkıntı olur. Nereden yayılsın? Sineklerden, böceklerden falan yayılsın. 3x birazcık fazla oldu galiba. 2x iyi. Her tarafa yayın baba bunu. Pakistan'a geçti şey yayılma. Pakistan'da yayılıyor. Daha Hindistan'da falan yok. Pakistan'da ufaktan yayılmaya başlıyor. Hindistan'a da geçtik. Aha, Kazakistan falan. İran falan abi iyice iyice bulaşmaya başladı. Şimdi suyu yapacağım. Daha şu an yayılmayı bizim arttırmamız lazım. Yayılmayı. Gördüğünüz gibi dünya üzerinde 52 milyon kişi de şu an yayılıyor. Avrupa'ya gitti. Bakın nerelere nerelere gidiyor. Şimdi ne yapalım? Buradan suyu açalım. Daha sonrasında fareyle kuşu açacağım. Bakın 200 milyon kişiye falan. Oo, Çin bak, Çin'de nasıl artıyor. Ve daha bulamadılar şeyi. Bakın çok çok iyi. Çok çok iyi. Belirtimiz yok. Şimdi yayılmadan ne bu? Kuşlar hastalığı taşıyor. Kuş göçleri falan olduğu zaman. Mutasyona uğramış şey. Anemi. Bunu hemen indirelim aşağı. Bir belirti falan çıkar. Hemen araştırma yaparlar, olmaz. Gelelim bakalım yayılmadan. Ne bu? Kemirgen hayvanlar taşır diyor. Tamam, kemirgenler de ver. Tokyo'da şeymiş, gösteri varmış. Şimdi Tokyo'da hızlı hızlı yayılacak. Aha, Türkiye'ye de geldi. Aa, Türkiye'de geldi bize. Rusya'da falan yayılıyor. Bak buralar. Oo, Çin'in tamamı hastalıklı şu an. İtalya'da deprem oldu. Amerika'ya falan her tarafa gitsin. Şimdi yayılmadan açmadığımız bir yer var mı? Yok. Şimdi buradan ufaktan yeteneklerden ne yapacağız? Mesela ne bu? Sineklerine karşı korumak için bakteriyel kabuk oluşturur. Bunu yapacağız. Ufaktan mesela sıcak yerlerde falan bizim şey dayansın diye. Gülme. Milleti gül gül öldüreceğiz abi. Milleti gül gül öldüreceğiz. Soğuğa karşı dayansın. Abi mutasyona uğrama. Uğrama mutasyona.
Heh. Devam et baba, devam et. Yayıl abi, yayıl. Ah, bak çok güzel puan geliyor. Çok güzel puan geliyor. Şimdi gel buradan yeteneklerden. Isıya karşı direnç verelim. Yine bu bakterinin kabuğu oldu. Bakterinin kabuğu tüm iklimlere karşı daha da artar. Tamam, bir tane daha verelim. Şimdi daha da hızlı yayılacak bak. Coşacak şimdi. Bak Kanada'ya falan daha hastalık bile gelmedi. Afrika'da falan hastalık yok. Afrika'ya ufaktan gelmesi lazım bu hastalığın. Gel bakalım yayılmadan. Yeteneklerden şey yapalım. Sıcağa karşı. Tamam. Artık DNA puanı biriktirip öldürmeye şey diyeceğiz, oynayacağız. Düşür bunu. Al bakalım. Biriktir abi birazcık puanı. Yayıl Afrika'da, yayıl. Kanada'da falan yayılsın abi. Rusya'da nasıl yayılıyor bak bak bak. Her tarafta, her tarafta. Brezilya'da falan yayılsın ya. Soğuk ülkelerde falan daha yayılmadı. Ver 3 ikisi. Abi dur. Dur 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 dur. Mutasyona uğrama bak şimdi. Şey falan çıkardırlar. 17 puan bir de soğuğa karşı verelim de. Buralarda da hızlı hızlı bir yayılsın. Bak bak, görüyor musunuz? Geldi. Kanada falan. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi. Yayın abi, her tarafta yayın. Buraların tamamı hastalıklı oldu. Dünya... Uykusuzluk diyor, mutasyona uğradı. Dur. Uğrama, dur. Şimdilik bir sakin ol. Amerika ile buralarda bak fazla yayılmadı. Yayılması lazım. Amerika'da falan bir coşsa. Niye Amerika'da falan yayılmadı, bu Batı ülkelerinde yayılmadı anlamıyorum. Şeyleri eksik mi yaptık acaba? Bak, kuş göçleri başladı. Belki kuşlar falan buralara getirebilir hastalığı. Duralım bakalım şimdi. Böyle her tarafa iyice bir yayılsın. Sonra öldürmeye başlayacağız. Yayılmadan başka neyi açabiliriz? Yoksa böyle bu.
Dur bakalım, şimdi vermeyeceğim ya, dur. Öldürmek için de çünkü DNA puanı lazım. Bizde DNA puanı yok. Yayılıyor, yayılıyor. Amerika ile Kanada'da yayılmadı ama. Hiç yayılmadı buralarda. Niye böyle oldu ya? Hızlı hızlı yayılsa oralarda hadi. Şimdi hastalığı falan keşfe. Bak Kanada'da yayılıyor. Bak bak. Yine sağlık kurallarını kabul etmişler. Orta Amerika'yı diyor tsunami vurmuş. Buraya insani yardım falan getirirken buradaki belki şey artabilir. Hadi abi hadi. Amerika ile Kanada kaldı ya. Bak Kanada da bitiyor. Kişilik mutasyona uğramış. Dur abi dur şimdi dur, ben sana art deyince artacaksın. Sen şimdi sakin ol ya. Bir Amerika kaldı ha. Vallahi Kanada da gitti. Bir Amerika kaldı. Burası da gidiyor. Hepsi gitsin. Boş ver. Hadi hadi hadi. Şöyle yarıya gelsin, öldürmeye başlayacağım. Bak, dünyanın çok aşırı çoğunluğu %5'i sadece şu an virüse yakalanmadı. Diğerleri virüs içinde. Hadi bakalım. Hadi bakalım hadi. Amerika'da yayılsın. Amerika'da. Hadi az kaldı, az kaldı. Bak Kanada'da bile bitti. Hadi Amerika. %5'ten daha aşağı. Hadi Amerika, hadi hadi hadi. Orada da çok hızlı yayılıyor. Artık durduramıyorlar ya. Durmuyor artık. Bak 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 bak. Bulantı diyor, mutasyona uğradı diyor. Dur bakalım dur. Yarı yarıya. Artıyor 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 artıyor. Buralara gelsen ben yavaştan başlayacağım. Bak nasıl ölecek insanlar, bak göreceksin. Lan kendimi cani gibi hissediyorum vallahi. Olması gelişmesi gerekiyor. Tamam biliyorum, dur. Şimdi gel buradan. Ah, anemi bundan ver abi. Beyin ölümünü gerçekleştir. Bundan da ver. Bak şimdi millet nasıl ölmeye başlayacak. Bak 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 bak. Bak Karayipler falan limanları kapatıyormuş. Herkes zaten ölmeye bak. 100 milyonlarca kişi öldü bak bak. Virüsün bak. Of nasıl öldürüyor abi.
Buradan ilaca karşı bir de direnç almamız lazım 17 puana. İtalya diyor yok olmaya başladı diyor. Ver ilaca karşı direnci ver. Bak bu %50 olduğu an millet artık şey vermeye başlayacaklar. Gel buradan. Ne bu? İşte zengin etkinliği arttırır. 32'yi buna ver. 15 puan daha lazım bize. 15 puan daha lazım. Ver 15 puana da. Bu da araştırma hızını yavaşlatacak. 26 31 tamam. Abi millet öldü öldü. Dünyada adam kalmadı, bırak. Adam kalmadı dünyada, bırak. Ver bunu da. Aha, herkes öldü abi. Herkesi öldürdük. Adam kalmadı. Son 80 milyon 70 milyon kişi falan kaldı. Yazık garibim, onlar da uğraşıyorlar ama bitti. Bitti abi, dünyanın canını okuduk resmen. Ya. Ya görüyor musun abi? Dünyayı öldürdük be. Ne pislik bir insanız biz var ya. Abi, son 3 milyon kişi, 2,5 milyon kişi, onlar da ölüyorlar. Yazık. Vallahi yazık. Herkesi öldürdük. İnsan bırakmadık dünyada. 300 bin kişi. Oo. Milleti gül gül öldürdük abi. Millet gül gül öldü. Acaba merak ettiğim şey, son 3000 kişi nerede yaşıyor? Kanada'da biraz var. Türkiye komple gitmiş. Avrupa ülkelerinde yok da. Nerede var acaba? Allah Allah. Herkes öldü. Tamam abi. Ne diyor? Yeni gen türü keşfedildi. Tek oyunculuğu kara bonusu. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Eğer ki sevdiyseniz yorumlarda belirtin. Daha yeni bölümlerde atalım. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Bay bay.